Prenses Bebek Ecrin.
Arkadaşlar bugün bu tatlı kızı Ecrin'in yüzünü boyayacağım.
Ne?
Aslında ben kedi yapalım diyorum.
Ben boyayayım.
O kelebek yapalım diyor.
Yenge.
İlk önce katmanını oluşturacağım ya, sonra kırmızı kelebek yapacağım.
Yüzümü boyattırma. Yüzümü boyattırma ya.
Tamam, çek.
Cengiz bana.
Ama hareket edersen olmaz.
Ama Cengiz bana gülüyor.
Can gülme.
Arkadaşlar çok güzel oluyordu. Bir de bol yapıyor.
Ama
Hareket edersen olmaz.
Kıyadın mı?
Kırılmaz da yüzün şeklinde olmaz.
Anne oluyor mu?
Yani oluyor gibi. Yani ablam bir şeyler yapmaya çalışıyor. Artık karalama mı dersin? Yoksa boyama mı? Uzaylıya benzeyecek galiba. <laughs> Kelebek değil de.
Anne ben kelebek istedim.
şimdi saçımı böyle yaptım.
Yapacağım evet dedim de.
Ay ne kadar kırmızı yapmışsın. Bana bak.
Çok açma çünkü ucunu kırdı.
Bana bak. Açılmıyor.
Bakıyorum.
Bakmıyorsun. Gözüme bak. Kafanı benim gibi tut. Boyayayım mı ben de kırmızı yerleri? Kafanı döndürme. Bekle.
Ya canını acıtıyorsun.
Aa.
Cengir.
Bırak.
Cengir.
Ya ben onu boyadım ya.
Bak.
Ya o da yeter.
Ama bak bana bak.
Artık götürüyor.
Birazcık can acıtabilir. Çünkü alayım bak böyle yapıyor ya, direkt şey yapıyor ya.
Mavi biraz boyamıyor. Başka rengi boyuyor.
Evet.
Mavi ile yeşil zor boyanıyor.
De, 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 de.
Dur kırmızıya boyayayım. Bana bak.
Ben senin dedi istiyorum.
Eyvah.
Şunu kelebeği yaptı.
Kelebek mi?
Ne yapacağız? Yıkamamız gerekiyor.
Tamam, bence çok güzel oldu.
Çok güzel oldu. Yıkayacak gibi. Bay bay.